Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu başlıyor.
Başbakan Faiz Sucuoğlu Türkiye'den beklediği daveti sonunda aldı. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında imzalanması beklenen iki bin yirmi iki yılı Ekonomik ve Mali İşbirliği Protokolü'nün görüşülmesi için Türkiye'ye Maliye Bakanı Sunat Atun'la birlikte davet edildi. Başbakan ve Maliye Bakanı yarın yola çıkacak. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası, elektriğin özelleştirilmesi ve bilinçli olarak batırılan Kıptek'in zararının halktan çıkarılması gerekçesiyle süresiz grevini başlattı. Basına açıklamada bulunan Elsen Başkanı Kubilay Özkıraç, tavrımız nettir, açıktır, direneceğiz, kazanacağız mesajını verdi. Atletizm Federasyonu Amerika'da geçirdiği kayak kazasında hayatını kaybeden Kıbrıslı Türk dağcı Birkan Uzun anısına yarış düzenliyor. Birkan Uzun Zirve Koşusu sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Pazar günü Geçitkale'de bulunan Mersinlik Piknik Alanı'nda başlayacak. Koşu beş ve on kilometre kategorilerinde yapılacak. Kıbrıs Türk Hemşireler ve Ebeler Sendikası, Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi, Koroner Yoğun Bakım Servisi'nde yaşanan yatak monitör ve personel eksikliğinin giderilmesi talebiyle bugün sabah yedi itibariyle serviste eylem başlattı. Eylem kapsamında serviste mevcut yatak ve monitör sayısı sekizden fazla hasta yatışı kabul edilmeyecek. Lefkoşa Acil Durum Hastanesi'nde Covid on dokuz tedavisi gören seksen dört yaşındaki Selma Aziz hayatını kaybetti. Selma Aziz'in yan hastalıkları olduğu öğrenilirken bugüne kadar Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden sayısı iki yüz otuza yükseldi. Başbakan Faiz Sucuoğlu, Cumhuriyet Meclisi'nde temsil edilen siyasi partilerin genel başkanlarıyla görüşmesini tamamladı. Söz konusu toplantının değerlendirilmesi için Ulusal Birlik Partisi Meclis Grubu bir araya geldi. Dünyanın tepkisine karşı Ukrayna'ya saldıran ve bazı bölgelerde sivillerin de ölümüne neden olan Vladimir Putin, askeri operasyonumuz başarıya ulaşana dek durmayacağız diyerek dünyaya meydan okudu.
Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu sona erdi.